A, B ve C pozitif tam sayılar için ifadesi bir tek sayı eşittir. Buna göre ifadenin hangileri her zaman daima kesinlikle tek sayı eşittir? Burada çarpımı tek olması için arkadaşlar ikisinin de tek olması lazım. A'nın da tek, B artı C'nin de tek olması lazım. A tek olacak. B tekse C çift, B çiftse C'nin tek olması gerekiyor. Pozitif tam sayılar dediği için üslerle alakalı bir sıkıntımız yok. O zaman burası tek. C çift de olabilir, tek de olabilir. Dolayısıyla sonuç tek de olabilir, çift de olabilir. Garanti değil. Aynısı A tek olacak. B üzeri C çift de olabilir, tek de olabilir. Dolayısıyla sonuç tek de çift de çıkabilir. Bu da garanti değil. Yani bir ile iki aynı şey. Üçüncü maddeye baktığımızda C üzeri A. Şimdi eğer C çiftse C üzeri A da çift olacak. Dolayısıyla B'nin tek olması lazım. Eğer C üzeri A tek olursa B'nin çift olması lazım. Sonuçta C tekle tek çiftin toplamı her zaman tektir. Dolayısıyla yalnız üç her zaman tek oluyor. Üzerlerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekildeki gibi yerleştirilerek terazi dengelenmiştir. Aşağıda verilen ağırlıklardan biri, ter-, biri terazinin B kefesine eklenip B kefesindeki ağırlıklardan biri A kefesine aktarıldığında bu terazi yine dengede kalmaktadır. Buna göre bu işlem sırasında B kefesine eklenen ağırlık kaç gramdır? Eğer yirmi beşi buraya eklersek altmış yetmiş gram olur. Bunun için elli gram lazım. Burada elli gramımız yok. Eğer yirmiyi buraya eklersek altmış beş olur. yirmi beşin yanına kırk eklememiz gerekiyor. O zaman Edirne olur. Kenar uzunluğu A birim olan bir kare şekildeki gibi dört bölgeye ayrıldığında bir numaralı bölge kenar uzunluğu B birim olan bir kare belirtmektedir. Şuralar B B'ymiş. Tamam A. Bu koşulu sağlayan her A ve B sayısı için ifadesi hangi iki bölgenin alanları toplamına eşit olur? Şurası B olur. Şurası A eksi B, A eksi B, B, A eksi B. Şurada A kare eksi iki A B artı iki B kare. Bunu B kare artı B kare yaparsak arkadaşlar, şurası A eksi B'nin parantez karesi olur. Yani dördüncü bölgenin alanı olmuş oluyor. B kare de birinci bölgenin alanı oluyor. Cevap Bursa'ymış. Bir n doğal sayısının dokuz katı her bir basamağında üç rakam bulunan bir sayı eşitse n sayısına üçsel sayı denir. Buna göre en küçük üçsel sayının rakamları toplamı kaçtır? dokuz n sayımız arkadaşlar. Bütün rakamları üç olacak. Sadece üç olsa olmaz. otuz üç olsa yine olmaz. En az üç yüz otuz üç olmalı ki rakamlar toplamı dokuzun katı olsun ve dokuza tam bölünsün. Bizden n'i istiyor. üçe bölelim üç, üçe bölelim yüz on bir. üçe bölersek bir, üçe bölersek otuz yedi. En küçük n sayımız otuz yedi oluyormuş. Rakamları toplamı da üç, yedi daha on olur.
Aşağıdaki Venn şemasında A harfiyle başlayan isimler kümesi A, N harfiyle biten isimler kümesi N, beş harfli isimler kümesi B ile gösterilmiştir. Buna göre kümesin elemanlarından kaç tanesi şekildeki boyalı bölgelerle gösterilen kümenin elemanıdır? Açelya iki, dört, altı harfli A ile başlıyor arkadaşlar. O zaman bu bölgenin elemanı olabilir. Ahmet A ile başlayan beş harfli. O zaman buranın elemanı. Aysun A ile başlayıp N ile bitiyor ve beş harfli. Buranın elemanı. Beren N ile bitiyor ve beş harfli. Buranın elemanı. Kenan N ile yine aynı şekilde bitiyor ve beş harfli. Buranın elemanı. Nermin altı harfli ve N ile başlıyor. O da buranın elemanı diyebiliriz. Boyalı bölgelerde olan elemanlarımız bir, iki, üç tane varmış. Dik koordinat düzleminde f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre sıfır ile iki arasındaki a koşulunu sağlayan bir a gerçel sayısı için ifadelerinden hangileri doğrudur? Şuradaki şu kısma da bir diyelim arkadaşlar. sıfır ile bir arasında olduğu için. F A küçük G A. F A'nın G A'dan küçük olduğu yer bir ile iki arası. Burada G A küçük H A'dır diyor. Evet, G A H A'dan küçüktür. bir doğru. G A küçük H A. Yine bir ile iki arası olacak. G A H A'dan küçük. Olduğunda diyor H A küçüktür F A. Burada H en büyük oluyor. F en küçük olmuş oluyor. iki yanlış. H A küçük F A. H A'nın F A'dan küçük olduğu yer H burada, F burada. sıfır ile bir arası. F A küçük G A diyor. Burada F en büyük. Dolayısıyla G A'dan büyük olmuş oluyor. üç de yalnız. Yanlışmış arkadaşlar. Yalnız bir doğru. P X bir polinom olmak üzere P A eşittir sıfır eşitliğini sağlayan A sayısına bu polinomun bir kökü, çözüm kümesi sıfırı denir arkadaşlar. P X ve R X polinomları için eşitlikleri veriliyor. Buna göre sayılarından hangileri R X polinomunun köküdür? Şimdi başlayalım. Birden aldığımızda R eksi bir dersek bu P içinde P eksi bir demek. P eksi bir burada yerine yazarsak sıfır olur. P sıfır istiyor bizden. P sıfır x'e sıfır verirsek eksi bir olur. Sonuç sıfır olması gerekiyordu. Demek ki bir olmuyormuş. İkinciye bakalım. R sıfır. P içinde P sıfır. Şimdi P sıfırımız x'e sıfır verirsek eksi bir. P eksi bir. X'e eksi bir verirsek sıfır olur. Demek ki ikinciyi alacağız. Bu doğru. üçe baktığımızda R bir diyelim. X'e bir verdiğimizde yine birincide olduğu gibi P içinde P bir dersek şu içerisi sıfır oluyor. P sıfır demin bulmuştuk yine x'e sıfır verirsek eksi bir, demek ki üç de olmuyor. O zaman yalnız iki oluyormuş.
Türkiye'deki seksen bir ilin tamamını kapsayan bir projede önce her bir ile P tane park yapılması, sonra da yapılan her bir parka A tane ağaç dikilmesi planlanmıştır. Fakat bu planda yapılacak park ve dikilecek ağaç sayısı yeterli bulunmamış ve önce her bir ile yapılması planlanan park sayısından bir fazla sayıda park yapılmış, sonra da yapılan her bir parka dikilmesi planlanan sayıda bir fazla sayıda ağaç dikilmiştir. Buna göre son durumda dikilen toplam ağaç sayısı ile başlangıçta dikilmesi planlanan toplam ağaç sayısı arasındaki fark aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi seksen bir tane ilimiz var. seksen bir tane ilimiz var. Her bir ile P tane park. Sonra da yapılan her bir parka A tane ağaç dikilmesi planlanıyor. Şimdi bu yeterli olmayınca park sayısını bir artıracağız. Ağaç sayısını da bir artıracağız. Şimdi seksen bir P A başlangıçtaki, son durumdaki bu. seksen bir parantezinde bunu dağıtacak olursak P A artı P artı A artı bir. Şimdi kaç fazladır? Bundan bunu çıkaralım. seksen bir parantezinde P A artı P artı A artı bir. Buradan P A'yı çıkaracağız. P A'lar giderse seksen bir parantezinde P artı A artı bir olacak. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında veri sayısı tek ise ortadaki sayı, veri sayısı çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı, ortancası denir. Veri grubunda en çok tekrar eden sayı ise o veri grubunun modu veya tepe değeri diyoruz arkadaşlar. Tam sayılardan oluşan ve küçükten büyüğe doğru sıralanmış veri grubunda sadece iki değer birbirine eşittir. Bu veri grubunun mod, medyan ve aritmetik ortalama değerleri birbirine eşit olduğuna göre z değeri kaçtır? Şimdi y burada üç, üç, altı, y ortada olduğuna göre o zaman medyanımız, ortancamız ya on olacak ya da on dört. Yani y ya on ya on dört olacak. Çünkü hem mod hem medyan hem de aritmetik ortalama üçü de birbirine eşitmiş. Şimdi buradan aldığımızda modumuz da on oluyor. O zaman medyanımız da on. Aritmetik ortalamanın da on olduğuna bakalım. Toplayalım. altı, on, on, yirmi, yirmi altı, on dört daha otuz, kırk, yirmi üç daha altmış üç artı x artı z bölü yedi tane terimimiz var. Eşittir. Aritmetik ortalamamız da on olacak.
yedi kere on yetmiş, altmış üç çıkarırsak buranın yedi olması lazım. E, x artı z'nin yedi olması mümkün değil. Zaten x en az yedi olacak. O zaman demek ki y on değil on dört olacak. Y'ye on dört verirsek burası bir dört artmış olacak. Yani toplam altmış yedi olacak. Tabi aritmetik ortalamamız da on dörde eşit olacak. İçler dışlar yaparsak altmış yedi artı x artı z yedi, on dört, kırk dokuz, doksan sekiz olur. Bunu buraya atarsak altmış yedi çıkarırsak x artı z eşittir otuz birmiş. Şimdi x en az kaç olabilir? yedi olabilir. X yedi olursa z'miz yirmi dört olacak. Z on dört ile yirmi üç arasında olduğu için olmaz. Eğer <clears throat> x sekiz olursa yirmi üç olur. Yine olmuyor. X dokuz olursa yirmi iki olur. Zaten x'e dokuzdan daha fazla sayı veremeyiz. Demek ki z'miz yirmi iki oluyormuş. Belirli bir bölgede ev ve arsa alım satım işlemi yapan Ali Bey'in bu işlemlerde kullandığı birim fiyatlar tabloda verilmiştir. Ali Bey dört yüz elli bin liraya aldığı bir evin satışından elde ettiği paranın tamamıyla bir arsa almış ve sonra bu arsayı da satmıştır. Buna göre Ali Bey'in bu arsa satışından elde ettiği kar kaç liradır? Şimdi evi metrekaresini üç bin alıyor, üç bin iki yüze satıyormuş. Elimizde dört yüz elli bin lira var. dört yüz elli bini üç bine bölersek üç sıfır üç sıfır üçe böldük dört yüz elli. yüz elli metrekare evimiz var. Metrekarede iki yüz lira kar ettiğine göre yüz elli ile iki yüzü çarparsak otuz bin lira karımız var. dört yüz elliye otuz bin eklersek şu an Ali Bey'in elinde dört yüz seksen bin lira para var. Arsanın dönümünü yirmi binden alıyormuş. Bunu yirmi bine bölersek şöyle dört sıfır götürürsek kırk sekizi ikiye bölersek yirmi dört metrekare daha pardon dönüm arsamız oldu. Arsanın dönümünden de arkadaşlar beş bin lira kar ediyormuş. yirmi dört ile beş bini çarparsak yirmi dört çarpı beş yüz yirmi olur. üç sıfır eklersek demek ki arsanın satışından yüz yirmi bin lira kar ediyor. Üniversitede tanışan üç arkadaşın tanıştıkları zamanki yaş ortalaması yirmidir. Bu arkadaşlar A, B, C olsun. Demek ki yaşları toplamı bunların altmışmış. Belirli bir süre geçtikten sonra bu üç arkadaş birer çocuğuyla birlikte bir araya gelmiş ve bu altı kişinin yaş ortalamasının yine yirmi olduğu görülmüştür. İlk sene sonra bir araya gelsinler. A, B, C'ler var. X'er yaş büyümüş oldular. Çocukları da A bir, B bir, C bir olsun. Bunların da yaş ortalaması yirmi olduğuna göre altı kere yirmi toplamları yüz yirmi olur. Bu üç arkadaşın çocuklarıyla aralarındaki yaş farkı yirmi sekiz, otuz ve otuz iki olduğu bilinmektedir. Buna göre bu üç arkadaş tanıştıktan kaç yıl sonra bir araya gelmiştir? O zaman şöyle söyleyebiliriz.
A bir eşittir A artı X eksi yirmi sekiz, B bir B artı X eksi otuz, C bir de C artı X eksi otuz iki diye yazabiliriz. Toplam olduğu için hangisinin ne olduğu fark etmez. Bu A bir, B bir, C birin toplamı bu olmuş oluyor. A artı B artı C'nin altmış olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Burası altmış artı üç x'imiz var. Şurası buraya eşit. O da yine A B C toplam altmış artı üç x eksi burayı toplarsak ne olur? elli, altmış, doksan eşittir yüz yirmiymiş. altmış, altmış, yüz yirmi bu yüz yirmiyi götürür. Eksi doksanı buraya atarsak üç x, üç x, altı x eşittir doksan, x eşittir on beş oluyor. Bize üç arkadaş tanıştıktan kaç yıl sonra bir araya gelmiştir diyor. Demek ki on beş yıl sonra bir araya gelmiş. Kirazın kilogramını K T L'den, muzun kilogramı ise M T L'den satan bir manava gelen bir müşteri üç kilogram kiraz ve üç kilogram muz alıp manava otuz T L veriyor. Sonrasında manav ile müşteri arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Manav hiç bozuk param yok. Bunun yerine bir kilogram kiraz daha vereyim. Yani dört kilo kiraz artı üç kilo muz eşittir otuz lira. Müşteri daha fazla kiraz istemiyorum. Bunun yerine bana bir kilo muz daha ver. üç kilo kirazımız o zaman kalacak. Muz dört kilo olursa ben de sana üç lira daha vereyim diyor. Yani otuz üç lira olmuş oluyor. Buna göre K artı M toplamı kaçtır diyor. Alt alta toplarsak arkadaşlar yedi K burası, yedi M burası. yedi parantezinde K artı M olur. Toplarsak otuz ile otuz üçü altmış üç olur. altmış üçü yediye bölersek K artı M dokuz çıkıyormuş. Belirli sayıda A, B ve C marka topların bulunduğu bir spor salonunda aynı marka olan her bir top eşit ağırlıktadır. Topların sayıca dağılımı birinci grafikte, toplam ağırlıklarının dağılımı ise ikinci grafikte gösterilmiştir. A B C marka toplarının her birinin ağırlıkları sırasıyla K A, K B ve K C olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Burada arkadaşlar yüz yirmi doksanda iki yüz on, şuraya yüz elli derece kalıyor. Burası doksan doksan yüz seksen, demek ki A'da yüz seksen derece oluyormuş. Şöyle diyelim, buradaki dereceler sayı olmuş olsun. A'dan yüz seksen tane olsun ve yüz seksen kilo olsun. Tane olarak da buradan yüz yirmi tane olsun. O zaman K A'mız ne olur? yüz seksen bölü yüz yirmi dersek bir tanesinin ağırlığı, sıfırları götürürsek on ikiyi iki, altıya bölersek iki, on sekizi altıya bölersek üç. K A üç bölü ikiymiş. K B'ye bakalım. doksan doksan, doksan bölü doksandan bir olacak. K C de yüz elliye doksan, doksan bölü yüz elli. Sıfırları götürürsek üçe bölü üç, üçe bölü beş. Bu da üç bölü beşmiş. Yani sıfır virgül altı. K B bir eşit. K A bir buçuk, birden fazla. K C de sıfır altı, birden az. Demek ki en küçük K C, ortanca K B, en büyük de K A oluyormuş.
Bir ayakkabı fabrikasında üretilen her bir ayakkabının A ve B standartlarına göre belirlenen numara değerleri arasında doğrusal bir ilişki bulunmaktadır. Bu fabrikada üretilen en küçük ayakkabının numara değeri A standardında otuz dört, B standardında yedi. En büyük ayakkabının numara değeri ise A standardında kırk altı, B standardında on üçtür. Buna göre B standardında numara değeri on bir buçuk olan bir ayakkabının A standardındaki numara değeri kaçtır? A, B, A'da en büyük otuz dört, B'de en büyük neredeydi? A standardında ha, en küçük otuz dört, B'de yediymiş. En büyük A'da kırk altı, B'de on üçmüş. kırk altı on üç. Doğrusal dediği için arkadaşlar otuz dört ile kırk altı arasında on iki birim fark var. yedi ile on üç arasında altı birim fark var. Demek ki ikiye bir oranımız var. Bize diyor ki B standardında on bir buçuk. on bir buçuk on üç ile arasında yarım eklesek on iki, on üç. bir buçuk fark var. Bunun iki katı. O zaman burada kırk altıya üç ne yapacağız? Burada bir buçuk aşağı indiği için buradan da üç aşağı indireceğiz. kırk altıdan üç çıkarırsak bu A standardında kırk üç oluyormuş. Defne soldaki hesap makinesinde yirmi dokuz sayısı ile iki basamaklı bir doğal sayı topluyor. Defne'nin kardeşi Burcu ise rakamları bilmediği için ablasının bastığı tuşlarla aynı konumdaki tuşlara aynı sırada sağdaki hesap makinesinde basıyor. Burcu'nun elde ettiği sonuç doksan beş olduğuna göre Defne'nin elde ettiği sonuç kaçtır? Defne yirmi dokuza bastığında ikiye burada sekiz denk geliyor. dokuza da burada üç denk geliyor. seksen üçmüş. Şimdi topladık. doksan beş elde ettiğine göre doksan beşten seksen üçü çıkarırsak demek ki Burcu on ikiye basmış. O zaman buradaki bir yediye denk geliyor. iki de sekize denk geliyor. Demek ki ikinci sayımız Defne'nin girdiği yetmiş sekizmiş. Toplarsak dokuz, sekiz, on yedi elde var bir. yedi, iki daha dokuz, bir de elde on. Evet, Defne'nin elde ettiği sonuç yüz yedi oluyormuş. Arif bir tarifte yaş mısırın kurutulduğunda ağırlığının yüzde yirmi oranında azaldığını, kurutulmuş mısırın ise patlatıldığında ağırlığın yüzde on oranında azaldığını okumuştur. Yaş mısır yüz birim desek, kurumuş mısır yüzde yirmi oranında azalacağı için seksen birim olacak. Patlamış mısır da bunun yüzde on oranında azalırsa yüzde doksan olur. dokuz kere sekiz yetmiş iki birim olmuş olacak. Sonra bu oranlara uygun olarak yedi yüz yirmi gram patlamış mısır elde etmek için yeterli miktarda yaş mısır satın almıştır. yedi yüz yirmi on katı olduğu için demek ki bin gramlık bir Yaş mısır satın almış. Arif aldığı yaş mısırın tamamını kurutup patlattıktan sonra istediği miktardan daha az patlamış mısır elde etmiş ve bu durumun tarifteki bir hatadan kaynaklandığını, yüzde yirmi olarak yazılan oranın aslında yüzde otuz olması gerektiğini fark etmiştir. Buna göre Arif'in elde ettiği patlamış mısır miktarı kaç gramdır? O zaman yüzde otuz giderse yüzde yetmişi kalır kuruduğunda. Şunları götürürsek demek ki yedi yüz gram olacak. yedi yüzün de yüzde on patlatınca azaldığı için yüzde doksan olacak. yedi yüzün yüzde doksanını alırsak iki sıfır, yedi kere dokuz altmış üç. altı yüz otuz gram Arif en son patlamış mısır elde edecek. Filiz bir miktar özdeş karton bardağı iç içe koyarak bardak kuleleri oluşturuyor. Arda arda olan her iki bardağın tavanları arasındaki uzaklık oluşturduğu tüm bardak kulelerin birbirine eşit oluyor. Sonra bu kuleleri masanın üzerine koyarak yüksekliklerini ölçüyor. Filiz altı ve dokuz bardaklı iki kulenin yükseklikleri toplamının on sekiz bardaklı kulenin yüksekliğine eşit olduğunu görüyor. Buna göre sekiz ve on iki bardaklı iki kulenin yükseklikleri toplamı kaç bardaklı kulenin yüksekliğine eşittir? Şimdi altı bardaklı kulede arkadaşlar şu aradaki boğum boşluklara A diyelim. beş tane boşluk olmuş oluyor. Bir bardağın yüksekliğine de X diyelim. O zaman altı için beş A artı X, dokuz bardak için de sekiz A artı X olacak. Bu on sekiz bardaklı kulenin yüksekliğine eşitmiş. O zaman o da X artı on yedi A olacak. X'lerden bir tane götürürsek şurası on üç A, buraya atarsak X eşittir dört A olur. sekiz ve on iki bardaklı iki kulenin yükseklikleri toplamı kaç bardaklı kulenin yüksekliğine eşit olduğunu soruyor. sekiz için X artı yedi A, on iki bardak için de X artı on bir A olacak. Bunları topladığımızda X'in yerine şurada dört A yazarsak on beş A, yedi daha yirmi iki A, X artı yirmi iki A. Bu da yirmi üç bardaklı bir kule olmuş.